Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz.
Evet, herkese selamlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Sizlere küçük kısa bir film tarzında bir şey yapmaya çalışacağız.
Hı hı.
İnşallah becerebiliriz.
İşte bunu... Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım başlayalım.
Başlıyoruz.
Şimdi çok uzun zamandır ülkemize gitmemiştik. Oraya Türkiye'ye gidiyoruz şu uçakla. Uçağımıza binelim ve çok heyecanlıyız.
Evet. Binelim gel.
Çünkü orada çok akrabalarımız var.
Hadi gel gel.
Çok uzun zaman oldu. Bakalım bizi tanıyabilecekler mi? Bakalım nasıl olacak? Hadi başlayalım.
Gel gel.
Hadi girelim. Uçak saatimiz geldi.
Wow.
Binelim uçağımıza.
Evet. Aa, kalkıyor.
Hadi bakalım.
Oturalım gel.
Tamam. Dur bir saniye kalkacak. Şöyle bir oturalım. Nereye oturalım Umut'cum?
Gel gel.
Geliyorum bir tanem.
Az sonra kalkıyor.
Heyecanlı mısın bakayım akrabalarımızı görmeye?
Heyecanlıyım. Herkes burada.
Evet.
Gel şuraya oturalım. Aa, bir kapı var.
Hadi bakalım.
Sanırım sığınmak için bir yer. O zaman buraya oturalım biz değil mi? Birinci numara.
Hadi bakalım.
Güzelmiş.
Hadi bakalım. Uçak kalkıyor galiba. Geç bakayım karşıma. Yanıma mı oturacak?
Uçuyorum.
Tamam.
Al sana.
Vay. Çok iyi, çok iyi. Uçak da çok güzelmiş ve çok kocaman.
Hı hı.
Baya böyle yolcularımız var.
Evet bayağı kalktık. Ya, ben şimdi geliyorum.
Arka tarafta arka tarafta bayağı yolcularımız var. Şimdi hadi bakalım gidiyoruz.
Gidiyoruz. Ben şimdi geliyorum.
Ama gel buraya Umut'cum.
Bakayım. Oo, bayağı yükselmişiz.
Ya tamam.
Çok yükselmişiz.
Ya bir saattir gidiyoruz. Az kaldı galiba. Yok yok daha çok var da.
Hı hı.
Ama bir şey oluyor ya. Aa, bir şey oluyor.
Bir şey oluyor.
U- uçak niye bu kadar çok sallandı? Düşüyoruz galiba.
Ah, gel şuraya sığınalım.
Olamaz.
Buraya gel.
Düşüyoruz.
Buraya gel.
Düşüyoruz, düşüyoruz. Olamaz arkadaşlar.
Gel gel. Koş buraya gel. Burada sığınmak için bir yer gel.
Olamaz.
Var. Koş. Gel.
Ya sığınsak ne olacak? Uçak düşüyor ya.
Düştük. Aa, düşüyoruz.
Olamaz.
Ne yapacağız?
Düşüyoruz. Düşüyoruz.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız?
Olamaz. Hadi bakalım. Ne olacak? Dur şeye gidelim bakalım. Şu pilota, pilota soralım.
Aa, burası delinmiş çoktan bak.
Ne oluyor?
Baksana deliniyor.
Öleceğiz galiba Umut. Hakkını helal et Umut'cuğum. Seni çok seviyorum. Galiba herkes ölecek.
Ben atala atı bağlarımız da kaçıyor.
Uçak düşüyor. Uçak düşüyor. Umut ne yapacağız?
Ne yapacağız ki biz?
Olamaz.
Pilota koşalım koş.
Olamaz. Aa, düşüyoruz.
Düşüyoruz.
Ay böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Galiba düşüyoruz.
Düşüyoruz.
Ve düştü. Uçak düştü ve bilmiyorum sonumuz ne olacak.
Aa, uçaktan düştük arkadaşlar. Son anda paraşütümüzü açabildik. Umut nerede? Umut. Uçak düştü arkadaşlar ya.
Ne oluyor?
Türkiye'ye gidecektik, uçak düştü.
Yardım edin.
Aa, Umut sen, sen ne yapıyorsun? Oraya? Umut iyi misin?
Dokunup düşmüşüm.
Bir yerinde bir şey var mı?
Merak etme iyiyim. Son anda paraşütü açtım.
Ay, Umut'cum bakayım iyi misin? Canımın içi. Bakayım. Hmm.
Sen iyi misin?
Evet burası neresi acaba? Nereye düştük biz ya?
Hı? Bilmiyorum. Köy bulmalıyız.
Ya burası neresi? Çölde, kumdayız. Arabistan'da mıyız? Afrika'da mıyız? Neredeyiz biz ya?
Hı. Koyun? Koyun ne alaka? Lan bunu öldüreceğim ben.
Ya ne yapacağız biz? Ne yapacağız biz ya?
Bilmiyorum ama bilmiyorum. Hadi şu çöle gidelim.
Ver bakayım ya. Önce ağaç mı toplasak, ne yapsak?
Ben şu, şuradaki ağaçları toplayalım. Ondan sonra çöle gideriz. Gel.
Hı? Bir köy mü o? Galiba yanlış gördüm. Hadi gel.
Gel şuradan ağaç toplayalım Umut'cum.
Tamam dur, benim yanıma gel. Benim yanımda ağaç var.
Burada da var.
Hı hı.
Hmm, hadi kıralım ağaçları bakalım. Vallahi arkadaşlar nasıl olur bilmiyorum. Uçak düştü ya.
Hı hı, niye düştü ki?
Diğer, diğer arkadaşlar insanlar bilmiyorum ne oldu. Hepsi öldüler galiba. Tek sağ kurtulan biziz sanırım.
Belki başka birisi de kurtulmuştur. Belki kuzenimiz kurtulmuştur.
Hiç bilmiyorum.
Hı hı. Belki kuzenimiz.
Biz atladık uçaktan paraşüt bizi ancak buraya indirdi işte. Çok şükür önemli olan hayatta olmamız arkadaşlar ya.
Hı hı. Evet, inşallah diğerleri de hayattadır. Pilot acaba kanadında bir sorun mu çıktı uçağın?
İnşallah. Bilmiyorum, birdenbire sallanmaya başladı.
Hı hı. Başım biraz ağrıyor senin.
Benim de ağrıyor ama stresten ağrıyor bir de ya.
Hı hı. İlk önce bir köy bulmalıyız. Ben orada görmüştüm. Dur şunu da alalım. Hı. Böyle eller benziyor.
Gel şöyle şuradan, şuradan gidelim ya.
Dur. Benimle gel. Bence çöle gidelim.
Ay boğuluyorum galiba.
Ben çöle gidiyorum.
Ay boğulacağım burada zaten, çıkayım şuradan.
Ben çöle gidiyorum. Ben çölün tarafına gidiyorum. Sen?
Arkadaşlar şey yapayım önce ya.
Hadi gel.
Böyle crafting crafting bir şeyler yapalım.
Hı hı. Hadi çölün tarafına gidelim ondan sonra, tamam mı? Hı. Ya çölün tarafına gitmiyorum, haklısın ya. Çölün tarafına gitmiyorum.
İlk önce şey yapmamız lazım. Ne o?
Crafting.
Aa, bir şeyler yapmamız lazım. Kılıç mılıç. Gel bakayım sana kılıç mılıç yapayım gel.
Geliyorum.
Aa, ağaç topladın mı sen?
Bende dört tane ağaç var.
Ama sopa da lazım değil mi?
Ben yap ben yaparım. Bende dört tane var. Çek.
Sopa. Tamam sopa var. Şimdi peki
İki tane niye yaptın?
şey yapacağım şimdi ya.
Dur ben şey yaptım. Dört tane çubuk yaptım.
Kazma yapalım. Şöyle kazma yaptım bir tane. Ondan sonra bir tane de kılıç yapmam lazım. Bir tane daha kazma yapayım.
Ben bir tane kazma, ben kazma yaptım.
Tamam. Şimdi önce şunu şuraya.
Hı.
Tamam.
Sonra sandık yaptım ben bir tane de. Ben sandık yaptım bir tane de.
Sandık yapmadım ben.
Ben yaptım. Bende bir tane sandık var.
Tamam. Hadi gel gidelim bakalım ne yapacağız.
Hı hı. Ay.
Ya birilerine yardım istememiz lazım.
Hı hı. Dur gel taş kıralım.
Yani.
Burada taş var.
Arkadaşım. Ya yemek de şunlardan birisini öldürsek acaba.
Dur ben sana vereceğim. Ben de.
Sanki Survivor, Survivor'dayız arkadaşlar.
Hı hı.
Düştük bir yerlere ama inşallah hayatta kalabiliriz.
Hı hı.
Şu ineği vurmamız lazım.
Ay biraz öksürdüm.
İnek yok, et aldım biraz ya.
Hı hı.
Gel bakalım şöyle gidelim.
Ben de çubukla saldıracağım. <laughs> Gel ağaç falan kıralım ya da şey. Sen ağaç kır, ben de şey kırayım. Ee, şey hani yer altında oluyor ya. Ha taş taş. Ben de taş kırayım. Taş kazma yaparız.
Taş, taş kazma da oluyor mudur acaba?
Bilmiyorum ki. Bir kez deneriz. Gel aşağıdan üç tane taş alalım. Sonra deneriz öyle. Kaç tane üstü?
Burada domuzcuklar var ya. Günaha da gireceğiz. Domuz eti yiyeceğiz.
Hı hı.
Açlıktan vallahi billahi domuz eti yiyeceğiz ya neredeyse.
Hı hı.
Mırk mırk yaptı hayvancılık öldürdük ya. Kusura bakma, hakkını helal et.
Zavallı.
Domuzcuk hakkını helal et.
Hatta.
At bile var. Ya acaba buralarda bir insan insan var mı hiç ya?
Ya da köy
İşte köy olur, kasaba olur, şehir olur. Biz buradan nasıl gideceğiz arkadaşlar ya?
Hı hı. Türkiye böyle yürüyerek gidersek çok zaman kaybederiz.
Zaten nerede tarafta olduğunu bile bilmiyorum. Türkiye'nin nerede olduğunu da bilmiyorum.
Hı hı. Burada Amazon ormanları mı?
Burası, burası neresi olduğunu da bilmiyorum. Köy var, ağaç var. Karma karışık bir yerdeyiz.
Sen de mi Amazon ormanı diyecektin?
Aa, burada bir şey gördüm ama ya.
Ne var?
Gel bakalım köy. Ne bunda, ev mi var? Ne var? Bir şey var. Koş koş koş.
Koş. Anne ve babamızı ararız.
Bari geceyi orada geçiririz ya.
Hı hı. Telefon var mı diye bakarız. Yoksa da e, belki bakarız. Evlerin içine yalan söylüyorlarsa, yalan söylüyorlarsa evlerin içine bakarız onların. Tabii ilk önce kapıyı tıklatırız.
Ya bir şeyler var burada ama çölde.
Hı hı. Ben inek, ineği öldürdüm.
Bu nasıl bir şeydir arkadaş?
Ben ineği öldürdüm. Zavallıcık. Ay biraz acıktım.
Burası köy müdür? Çöl köyü müdür? Kimse var mı? Sesimizi duyan var mı?
Bilmiyorum. Ben şu kuleye gidiyorum, gel. Şu kulede belki birileri vardır.
Burada kimse var mı?
Hı? Ah, orada birisi var.
Alo.
Ee, merhaba beyefendi.
Aa.
Ee, sizde acaba telefon var mıydı?
Merhaba.
Bak.
Niye bakıyorsun öyle ya? Telefon var mı? Biz şey uçak düştü de biz burada yaralandık.
Aa,
Ya da bir akşam sizde yatabilir miyiz? Yani misafir kabul eder misiniz?
ama şu taş, büyük taş.
Hı? Galiba dilimizi pek bilmiyorlar. Bize yatacak yer, yer verir misiniz?
Ben, ben yatak aldım bir tane. Ama galiba şu taşa, büyük taş ben...
Ya telefon var mı telefon? Alo, alo var mı? Alo.
Aa, sandık. Aa, ekmek buldum ben.
Burada sandık var. Bu sandıkta neler var ya?
Ben ekmek aldım. Ekmek var.
Ay çok acıkmıştım. Burada da ekmek var ya. Ben de yiyeceğim birazdan ekmek bakayım.
Hmm.
Karnım daha aç, acıkmamış ama.
Ah, ah. Düştüm.
Bence bu gece burada kalalım.
Ah.
Burada ne? Burada bir şey var. Ya telefon yok mu sizde telefon?
Ay şuna vurmayalım ya. Belki saldırır. Korkunç görünüyor ha. Görünüşü. Onu saldırmayan bence de ama.
Telefon yok. Bunlar dilimizi bilmiyorlar. Başka bir, bir köy bulmamız lazım. Ben burada uçak ne arar, tren ne arar?
Bence bence onlar dilimizi biliyor ama sadece e, şey biraz gösterişliler.
Burada, burada yatmış. Ben yatacaktım arkadaşlar. Size hiç misafirperver değilsiniz ya.
O yere yat, yatmış. Lan kalk lan.
Bunlar ne? Havuç mu var? Ne var burada ya?
Gel gel. Benimle gel. Şuraya gelelim. Girelim. Orada yatak vardır, gel. Ulan. Hadi gel. Bak orada boş bir yatak var.
Geliyorum hemen ya.
Bende de yatak var. Boş bir yatak bulmuştum önceden. Ay yattı ya. Neyse. Ay özür dilerim hala. Kalktı. Nereye gidiyor bu? <laughs> Adam kendini şaşırdı.
Ben bilmiyorum ki.
Hadi gel sen de yat.
Of yatayım da of sabah olsun.
Hmm.
Yatamıyorum ki ya.
Ay galiba yakında canavarlar var gibi bir hissim var.
Ay yattım yattım ben. Hı.
İnşallah buralarda canavar falan yoktur.
Sabah oldu arkadaşlar.
Evet sen de şunu al. Tamam mı?
Şu yatağı ben de alacağım ya.
Tamam bende de var. Merhaba beyefendi. Beyefendi bakar mısınız?
Ana bana vuruyor bu.
Bu zombi galiba.
Bana niye vuruyorsun sen arkadaşım? Ben sana ne yaptım ki?
Merhaba, e, merhaba. Telefon alabilir miyim? Elbette. Alabilirsiniz. Ha, çok teşekkür ederim.
Gö göstersin bize telefonu.
Tamam. Ama tek şartı. Ne şartıymış bu bakayım söyle. Tamam. Bana taş balık getireceksiniz. on dört tane taş istiyorum. Tamam.
Gel taş toplayalım. on dört tane taş istiyor çiftçi.
Telefonu sonra mı verecekmiş?
Hı hı, tek bir şartlı dedi. on dört tane taş bulmamız gerekiyormuş.
O taşı nereden bulacağız ki?
Yer altından. Ben şöyle kazıyorum.
Bu ne?
Ay, oh.
Ay.
O neydi?
Patladı bir şey.
Ne patladı? Valla buranın yerde sıra dışı bir yer. Uf, burada taş olamaz ki.
Ya.
Bana taş.
Taşı nereden bulacağız ya?
Bana taşı vermezseniz. Ha bu arada bak söylemedim. Çöl taşı istiyorum. Çöl taşı mı? Burada bayağı var çöl taşı. on dört tane çöl taşı mı? Evet, on dört tane çöl taşı. bir, iki, altı, bir, iki.
Ay şu kuleye çıktım, bir tane sandık var.
Aa, altı tane olmuş hatta. Hatta dur. Ay iki, üç taneymiş ya. Karıştırdım. dört, beş, altı, üç, dört, beş, altı.
Biraz patates yiyeyim. Acıkmıştım kahvaltı.
Tamamdır. Hatta fazla bile oldu. yirmi bir tane getirdim. Hmm, tamam.
Ay işte az önce buradaydım ben.
Alabilirsiniz. Alabilirsiniz. Yaşasın, telefonu verdi.
Hadi ara bakalım, evdekilerle konuş.
Düt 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 düt. Düt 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 düt. Alo. Ee, anne, baba sizsiniz değil mi? Evet.
Alo.
Alo.
Ya var, Türkiye'ye varamadık ya. Bir, bir şey oldu. Ya çok merak mı ettiniz? Evet anlıyorum, çok merak ettiniz ama uçak uçak düştü ve e, böyle bilmiyoruz nerede olduğumuzu. Sana konum atsak bizi böyle buradan gelip alır mısınız? Uçak düştü ya.
Hmm, tamam. Bir şekilde almaya geleceğiz ama ilk önce telefonda yerinizi tarif edin. Ve neredesiniz? Amazon ormanları mı? Neresiydi?
İşte telefonla konum at atacağız, tamam mı?
Tamam.
O konuma ya bilmiyoruz nerede olduğumuzu, çöldeyiz işte. Biz biz iyiyiz, evet iyiyiz aslında, hani son anda paraşütle atladık. Evet son anda kurt, kurtulduk yani, yoksa hepimiz ölmüştük.
Hmm, tamam.
Eğer paraşüt olmasaydı vallahi hepimiz ölmüştük ya.
Peki akrabalar?
Akrabalar mı?
Evet, onlar ölmüş mü?
Hiç bilmiyorum uçak nereye düştü. Biz dedim ya, son anda bir tane paraşüt buldum.
Hmm.
Paraşütle ikimiz Umut'la atladık. Bir paraşütle iki kişi atladı ama hayatta kalmayı başardık. Gerçekten çok büyük bir şansımız vardı. Çok iyi iyi bir şekilde şeyiz yani, şansımız döndü.
Tamam.
Hayatta kalmayı başardık. Diğerlerinden hiç haberimiz yok.
Hı hı, tamam.
İnşallah onlar da iyidir ama büyük ihtimal ölmüş de olabilirler. Çünkü uçak düştü.
Hı hı.
Paraşütleri yoktu diğerlerinin.
Hala telefonu bana versene.
Al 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 sen de konuş.
Tamam, tamam.
Annenle seni çok merak etmişler.
Alo, anne sen misin?
Evet yavrum benim.
Ee, halamın dediği gibi söylemiştir. Uçaktan düştük bildiğiniz gibi söylemiştir.
Ay çok çok üzüldüm. Peki iyi misiniz siz? Sizde bir şey var mı yavrum?
Merak etme, biz iyiyiz.
Çok çok üzüldüm ya.
Merak etme anne.
Ay oğlum, canım oğlum.
Merak etme. Biz size konum, konum atacağız. Ee, uçağa binin ya da helikoptere ve helikoptere binip hem hastaneye...
Evet. Bir tane helikopter kiralayacağız Umut, hemen. Hemen kiralayacağız bir tane helikopter ve sizi oradan kurtaracağız, tamam mı? Merak etmeyin, her şey düzelecek oğlum.
Tamam.
Peki, peki ne zaman gelebilir? Ne zaman ıı, gelelim oğlum?
Bilmiyorum. Ne zaman uygunsa o zaman gelin. Buradaki köylüler ve adam, insanlar bize yardımcı oldular.
Ay, çok sağ olsunlar. Onlar, on, onlara çok teşekkür ediyorum yavrum.
Aha. Tamam, merak etme anne. Size konum atacağız ama...
Tamam, o zaman biz hemen kiralayıp yarın, yarın sabah orada oluruz. Sen bir konum at bakalım neresiymiş orası.
Hı hı, atarım.
En geç öteki gün, iki gün içinde orada oluruz diye tahmin ediyorum.
Hı hı, ama bir şey söyleyeceğim, biliyor musun?
Evet, az önce geldi, şimdi geldi konum, çok uzaktasınız oğlum. Ama ama neyse, iki gün sonra görüşürüz, sizi almaya geleceğiz, tamam mı oğlum?
Hı hı.
Hiç merak etmeyin.
Konum attım ben.
Sizi oradan kurtaracağız. Yeter ki iyi ve sağlıklı olun yavrum.
Hı hı. Evet, daha teze, daha teze e, bir tane köylü bize telefonunu verdi.
Evet, çok teşekkür ederiz köylülere. Çok sağ olsunlar.
Hı hı. Ha işte şu köylü. Merhaba beyefendi, bakın yine ben. Ee, annem burada.
Arkadaşlar bizi kurtarmaya gelecekler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer, eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Ben.
Abone olmayı olursanız da çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.